MyCryptoRadio Haber.
Merkez bankalarının Merkez Bankası olarak da bilinen Uluslararası Ödemeler Bankası, Basel Merkezi İnovasyon Merkezi vasıtasıyla dağıtık defter teknolojisi temelli işlemlerin yapılabilmesi için yeni bir proje başlattığını duyurdu. Buz Kırıcı ismi verilen projenin ilk denemeleri İsrail, Norveç ve İsveç Merkez Bankalarının ortak çalışmalarıyla başlayacağı belirtildi. BIS raporunda hedefin yerel CBDC'lerin sınır ötesi ödemelerde ucuz ve hızlı şekilde kullanılması olduğu belirtildi. BIS İnovasyon Merkezi Başkanı Cecilia Skingsley, projenin ilk hedefinin CBDC'lerin tamamen özerk kalmasını sağlamak olduğunu belirtti ve kendi tüketici kitleleri için üretilmiş olan bu CBDC'ler özerk kalmalarının yanı sıra uluslararası ödemelerde de kullanılabilecekler dedi. Şubat ayında ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'ndan 30 milyon dolar ceza alan ve staking hizmetlerini de sonlandırmayı kabul eden Kraken borsası kendi bankasını kurma kararı aldı. ABD medyasından The Block'un bir podcast yayınında konuşan borsanın hukuk müşaviri Marco Santori, "Kraken Bank'ı kurma çalışmalarımız başladı. Yakında her yerde göreceksiniz. Ucunda Kraken logosu olan binlerce kalem üreteceğiz ve bunları Wall Street'teki bankaların masalarına ve gişelerine koyacağız" dedi ve ilginç bir açıklama yaptı. Santori ayrıca komisyonun kendilerine verdiği ceza ile ilgili fazla konuşmak istemediğini, ancak staking hizmetinin sona ermesinin Amerikalı müşterileri başka ülkelere de kaçırdığını söyledi. Terra Luna çöküşünün ardından müşteri fonlarını koruyamayan ve yüz milyonlarca dolarlık kayıp yaşayarak çekim işlemlerini durduran Babel Finance, kurtarma coin'i adında yeni bir kripto para çıkaracak ve buradan elde edeceği gelirlerle borçlarını ödemeye çalışacak. Yeni çıkarılacak ve adı Hope yani umut olacak olan bu sabit coin, Bitcoin ve Ethereum'la desteklenecek. Öte yandan Hope Coin ön satışta %50 indirimli şekilde katılımcılara sunulacak ve 0.5 dolardan satılacak. Geçtiğimiz sene tartışmalı şekilde Twitter'ı almak isteyen, daha sonra vazgeçen ancak kendisine açılan davalardan ötürü alım konusunda geri adım atamayan Elon Musk'a Türkiye'den ceza geldi. Rekabet Kurumu resmi sitesinden yaptığı açıklamayla Musk'a rekabetin önemli ölçüde azaltılmaması gerekçesiyle ceza verdiğini duyurdu. Musk'a Twitter'ın Türkiye gelirlerinin toplamının binde biri kadar idari para cezası verildi. Kararsa oy birliğiyle alındı. Musk'ın 60 gün içinde kararı itiraz edebilme hakkının da olduğu belirtildi. Yüksek enflasyon ve ekonomik krizin olduğu ülkelerden biri olan Mısır'da en büyük kripto dolandırıcılıklarından biri yaşandı. Bulut madencilik hizmeti de veren Hackpool adındaki şirket yaklaşık 6 ayda 600 binden fazla müşteriye sahip olmayı başardı. Ancak bu ay başında faaliyetlerine son verdi. Mısır polisi yaptığı operasyonla 29 kişiyi gözaltına alırken birçok cihaza da el konuldu. Yakalanan kişiler bir suç organizasyonu içinde olduklarını bildirdiklerini dile getirirlerken şirketin hızlı getiri elde etmek isteyen insanları hedef aldığını söylediler. Gözaltına alınanlar ayrıca içerideki parayı hesaplara geçirir geçirmez Uygulamayı kapadıklarını ve Riot adında yeni bir uygulama açmayı planladıklarını aktardılar. Merkezinin yurt dışında olduğu iddia edilen platformun birçok çalışanının ise Kahire'de birkaç villada çalıştığı ortaya çıktı. Kendisini uluslararası bir firma olarak tanıtan Hakbul sadece Google Play üzerinden 100 binden fazla indirildi. Blockchain tabanlı yazılımlarda güvenle hizmet vermeye başlayan Florium Teknoloji güncel yazılımlarını indirimli şekilde sunmaya başladı. Kampanyaya ait detaylı bilgilere ulaşmak için aşağıdaki mailden bize ulaşabilirsiniz. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 18 lira 89 kuruştan alıcı bulurken euro ise 20 lira 18 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1123 lira, çeyrek altın 1806 lira, yarım altın 3613 lira, tam altın ise 7227 lira. Gümüşün gramı 12 lira 84 kuruş, Brent petrol 85 dolar 12 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.